Merhaba, ben Lizet Moreno, yoga terapi eğitmeniyim. Aynı zamanda bütünsel enerji dengeleme çalışmaları yürütmekteyim. Bütünsel enerji dengeleme çalışmaları hayatımızı daha performanslı, yüksek frekanslı, sağlıklı ve dengeli yürütebilmemiz için oluşturduğum yoga terapi ve enerji çalışmalarıyla birlikte oluşturduğum çalışmaların bütünüdür. Doğduğumuz andan itibaren evrenin enerji ve frekans yasalarının içine doğuyoruz. Evrenin, yeryüzünün, yer çekiminin içine doğuyoruz. Bununla birlikte kalbimiz ilk atmaya başladığında beynimiz enerji üretip bütün omurgamızdan, sinir sistemimizden, bütün organların çalışmasına başlamasında rol alan, alan şey yaşam enerjisi. Yaşam enerjisi bizim yeryüzünde varlığımızı sürdürmemizi sağlarken beynimizin ürettiği enerji bu beden içinde yaşamımızı sürdürmemize sebep oluyor. Bir de bunun yanında dışarıya yaydığımız bir enerji var. Benimle şu an ilk defa karşılaştıysanız dışarı yaydığım enerjiden aşağı yukarı nasıl bir insan olduğumu hisseder, fark edersiniz. Ve ona göre kendi mesafenizi, kendi yaklaşımınızı belirleyebilirsiniz. Çünkü benim dışarı yaydığım enerji ile sizin dışarı yaydığınız enerji birbiriyle iletişim halinde. Aynı zamanda varlığımızı sürdürmemizi sağlayan evrensel, yeryüzüne ait e, enerjiler ve frekanslar ve bedenimizi bu beden içinde yaşamımızı sürdürmemizi sağlayan yaşam enerjisi ve dışarı yaydığımız enerji hepsi bir bütün. Bütünleyici enerji dengeleme çalışmalarını da, terapilerini de bu yaklaşımla tasarladım. Ee, öncelikle teknolojiyi kullanarak frekans ve enerji e, blokajlarını, e, dengesizliklerini belirleyen teknolojiyi kullanarak size ait bir enerji haritası çıkartıyoruz. Daha sonra bu enerji haritasında nasıl ilerleyeceğimizi, blokajları, dengesizlikleri nasıl dengeye getireceğimizi beraber e, yoga terapisiyle birlikte, yoga çalışmaları, nefes çalışmaları, meditasyon çalışmaları ile birlikte size özel takip ediyoruz. Ve e, elimizde birçok veriyle e, değişimleri de görerek, kendi bedeninizdeki, kendi enerjinizdeki değişimleri de görerek e, bu çalışmaları tamamlıyorsunuz.